Evet, geçen sene şu ağaçların aralarına bostanı yapmıştım. Yani şuradan şöyle aşağı doğru bostan yapmıştım. Aslında tabii ki bu bir hataydı ama bir yerde de mecbur kalmıştık. Çünkü arazinin şurası çok kepçe ezdiği için çok sertti. Şimdi bu sene işte şu gübre yığınlarını buraya döktürdüm. Bunların hepsini yayacağım. Ondan sonra çapa yapıp burayı bostan yapmayı düşünüyorum. Buradaki su kaynağımız şurada. Şurada. Buradan suyu alacağım aslında. Şuradan. Buradan vereceğim şöyle. Şöyle aşağı doğru ineceğim. Ondan sonra böyle yatay olarak hatları çekeceğim ve buralara da bostan yapacağız. Şimdi geçen sene neden öyle yapmıştım? Dediğim gibi o toprağın işlemesi çok zordu. Buralar çok sertti. Buradan toprağı aldık. Şöyle şuradan bir set oluşturup şurada bir set oluştu şurada. Buraya da çim alan yaptık şurayı. Şurada yeni almış olduğum bir çim biçme makinesi var. Rtrmax diye bir marka. Aslında güzel de bir <clears throat> makine bu. Yani şöyle bir tur attım ben. En yüksek ayarında. Şurada kolu var bunun. Şurada ayar kolu var. Buradan bunu böyle çektiğimiz zaman seviyesi iniyor ve çıkıyor, şöyle kalkıyor. Şimdi ilk biçmeyi en yüksek seviyede yapıyorum. Ondan sonra şey yapacağız. Biraz daha seviyesini azaltıp o şekilde biçeceğim. Şimdi bunu bir çalıştırayım bakayım tek elle becerebilecek miyim? Bir yandan çekip bir yandan çekip becerebilecek miyim diye. Şurada bunun bir jiklesi var. Şurada bu jikleye şurada bakayım görünüyor mu? Evet, şu kırmızıya bastığım zaman 3 defa. 1, 2, 3. Daha sonra şu kolu kendimize çekiyoruz şöyle. Ve şuradan. Sonra bu şanzımanlı bir alet. Şunu da şöyle ittirdiğim zaman kolu kendi kendine gidiyor. Evet, bu gübre toplarını şimdi böyle işte biraz çapalayacağım yere yayıyorum. Tabi burada mutlaka bunların bir ölçeği falan vardır. Yani işte diyorlar ya metrekare, dekara şu, işte dönüme şu kadar gübre falan diye. Eminim bunun bir ölçüsü vardır. Ancak vallahi ben bilmiyorum onu. Böyle o yüzden el arabasıyla buralara Yaymıştık. Topak topak koymuştuk gübreleri. Şimdi de böyle işte yayıyorum ben. Daha sonra da çapayla toprağa karıştıracağız yani. Evet, mümkün olduğu kadar eşit yaymaya çalıştık. Şimdi sıra çapaya geldi ama komşu tarlalara buğday ekmişti komşular. O buğdaylardan sanıyorum tahminim uçup gelenler benim bahçemde böyle şuradaki gibi öbek öbek, bakın şurada da var bir tane şeker. Buğdaylar filizler çıkmışlar. Ben de onları sökebildiklerimi, yani gönlüm el vermedi böyle çapaya kurban gitmelerine. Yapabildiklerimi söktüm. Bir nevi aslında bu sebzelerdeki fide şaşırtması gibi oldu. Böyle fideden buğday yetiştirme değişik bir metot uygulamış olduk. Şurayı şöyle, şunları buğday tarla, buğday bahçesi yapacağım burayı. Bakalım inşallah böyle çok da tabii emek sarf eder miyim bilmiyorum onları ama en azından kendi kendilerine büyümelerine bir fırsat vermiş olacağız. Buraya da bunları gömeceğim. Ondan sonra da Allah izin verirse buranın çapalamasına geçeceğiz. Şimdi bu birinci tur yapmış oldum. Şöyle bir yakından gösterecek olursak neye benzediğini. Yani gayet aslında şu anda bile mesela şu arkadaş kökünden daha çıkamamış. Yani şöyle çekince çıktı ama bir turda ters istikamete doğru aynı çapalamayı yapacağım.
Şimdi şu aşağıda sürülmemiş yerler var. Buraya direkt bostan yapacağımız için aynı noktadan en az 3 defa geçmiş oldum sürerken. Şuraya oturayım. Ama diğer tarafları sadece ot temizliği için süreceğim. Ekim dikim yapmayacağız. Dolayısıyla oralar daha çabuk biter diye umut ediyorum bakalım. Şaşırttığımız buğdaylarımızı buraya diktik. Böyle bir sıra buğday oldu. İnşallah bunlar buğday verirse bir şeyler yaparız. Can sularını da verdim güzelce. İnşallah yerlerine alışır. Burada da büyürler. Bakalım ne olacak.